Evet sevgili kovalar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım dokuz on beş Haziran arasında sevgili kovaları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Başlamadan önce sevgili kovalar, sevgili takipçilerim, Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. Sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur, para ve pozitif enerjili nice bayramlar geçirmenizi en içten şekilde diliyorum. Hadi bakalım ilk iki kartımızla başlayalım sevgili kovalar için. Sevgili dostlar, asılan adam ve kaderin çarkı. Sevgili dostlar, bu dönem bir takım işlerinizin sandığınızdan birazcık daha yavaş ilerleyebileceği bir dönemi sembolize eder. Fakat e, birazcık canınız sıkılabilir. Aslında tamamıyla pozitif olmanız gereken e, bir dönem. Çünkü sonucunun aslında yavaş ilerliyor fakat sonucunun sizler için çok şanslı olacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem light bir takım sporlarla uğraşırsanız, yani bu pilates olur, yoga olur, meditasyon olur sevgili dostlar. Hafif bir takım sporlarla yürüyüş olabilir. Uğraştığınız takdirde bunun faydasını çok çok iyi bir şekilde göreceğiniz. Kariyer, e, maaşa zam, para, şans oyunlarında şans. Sevgili dostlar, bu dönem özellikle şansla alakalı bir takım şeyler için Perşembe günü. Ne? Perşembe günlerine dikkat sevgili dostlar. Ve bu dönem çok fazla aktif olmanız gereken bir dönem. Çünkü kaderin çarkı çıktı sevgili dostlar. Çünkü kaderin çarkını ileri veya geriye çevirmek tamamıyla sizin elinizde. O yüzden de doğru yer, doğru zaman, doğru insan sevgili dostlar. Yani atıyorum arkadaşlarınız dedi ki ya biz falanca yerdeyiz, sen de gel. Evde oturuyorsunuz. Dediniz ki aman kim şimdi hazırlanacak gidecek. Hayır, kesinlikle gitmelisiniz. Çünkü oraya gitmenizin bir sebebi olacaktır. Bu dönem birazcık psikolojik yorgunluktan olabilir veyahut işte canınızın bir takım şeylere sıkılmasından dolayı günah keçisi arayabilirsiniz sevgili dostlar. Der ki günah keçisi aramadan önce kendine bir baş başa kal, otur ve kendine bir sor. Gerçekten e, sorumlu kişi bu mu? Bu dönem aşk konusunda birazcık pembe gözlük takabileceğiniz, bir takım şeyleri görmezden geleceğiniz veya görmezden gelmek isteyeceğiniz bir dönem aynı zamanda sevgili kovalar. Hadi bakalım geldik en eski desteme sevgili kovalar için. Sevgili dostlar, kılıçların prensi ve güneş kartı.
Sevgili kovalar, bu dönem e, akıl enerjinizin çok yüksek olacağı, hatta bazı durumlarda sizi rahatsız bile edebileceği bir dönem. Çünkü bu dönem bir takım şeyleri kafanızda kurabilirsiniz. Geçmişte olmuş bir takım şeyleri tekrardan kafaya takabilirsiniz. Veyahut bunu pozitife, pozitife dönüştürmeniz gereken bir dönem sevgili dostlar. Ee, aynı zamanda bu dönem manipülatif özelliklerinizin çok yüksek olacağı bir dönem. Ee, o yüzden de bir takım şeyleri e, istediğiniz bir şeyi yaptırabileceğiniz bir dönem. Manipülatif özellikleriniz ve akıl enerjiniz de sevgili dostlar. Aynı zamanda dil, bu dönem dil öğrenme yetinizin aslında çok yüksek olacağı bir dönem. Eğer herhangi bir dil öğrenmeye adım atarsanız bu dönem çok fazla faydasını göreceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Sevinç, pozitif enerji, başarının yanınızda olacağı bir dönem sevgili dostlar. Aynı zamanda kar, parasal büyüme, nasıl istiyorsak çok daha iyisi olacağı bir dönem. Sağlık konusunda iyileşme sevgili dostlar. Bir negatiflik burada sevgili dostlar, o da güneş kartı, benim doğum kartımdır. Der ki güneş belli bir yere kadar çok faydalı, aşırısına kaçma, zararını görürsün der bizlere bu dönem. Hadi bakalım, geldik sevgili kovalar için minnoş desteğe. Arabacı kartı Temmuz. O tatil yolu gözükmüş sizlere sevgili kovalar. Ve yıldız kartı. Sevgili dostlar, bu dönem der ki eğer başarı istiyorsan sevgili kova, aktif olman lazım. Devamlı ilerlemen lazım. Bu dönem arabayla alakalı bir takım işleriniz olabilir. Bu alım olabilir, satım olabilir veya yeni arabanın modelini değiştirme ile alakalı bir takım planlamaların yapılacağı dönem. Bu dönem kolektif bir takım çalışmalara katılabileceğiniz bir dönem sevgili dostlar. Ve bu dönem kesinlikle hedef belirlemeniz gereken bir dönem. Der ki hedefini belirle ve hedefine yürü. İmkansız diye bir şey yoktur. Her şey mümkündür der sevgili kova için bu dönemde sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem arabayla bir yerlere gidebilirsiniz veyahut vasıtayla birileri sizlere gelebilir misafirliğe sevgili dostlar. Aynı zamanda tatil, Temmuz ayında özellikle Temmuz ayı ile ilgili bir takım tatil planlamaları yapılabilir bu dönem veya tatile gidebilirsiniz gerçek anlamda sevgili dostlar. Aynı zamanda taşınma sevgili dostlar bu dönem sevgili kovalar için.
Evet sevgili kovalar, sizler için dokuz on beş Haziran arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Haziran ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Sevgili dostlar, biliyorum geçen haftalarda canlı yayına çıkamadım randevulardan dolayı, yoğunluktan dolayı aslında. Onun için sizden şimdiden çok özür diliyorum. Fakat bu pazar kesinlikle ama kesinlikle Türkiye saatiyle yirmi sıfır sıfırda canlı yayında olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.